Şimdi bugün yeni bir maceraya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda ODTÜ'deyim. ODTÜ'de koşacağım bugün. 7 Mart'ta Runatolia var Antalya'da. Geçen sene 10K koşmuştum orada. Biliyorsunuz işte bundan 3 hafta önce ilk yarım maratonumu koştum. İlk triatlonu da geçen hafta yaptım. Şimdi 7 Mart'ta Runatolia'da hedefim maraton koşmak. Ama işte biliyorsunuz aslında benim en önemli hedefim sene 2021'deki Ironman 70.3'e katılmak Türkiye'deki. 7 Mart'ta maraton koşabilirsem eğer koşu antrenmanlarımı da yoğunlaştırmış olacağım bu dönemde. Kışın Ankara'da zaten koşu antrenmanı yoğun olmak zorunda. Bisiklet sürebileceğimiz alan çok az. İçeride bisiklet sürebiliriz tabii. Trainerlarla olabilir. Yüzmeyi havuzda yapacağım. Ama yine de ne kadar havuzda da yüzsem bir şey olmuyor yani, bir denizdeki, açık denizdeki tecrübe olmuyor. O yüzden yüzme antrenmanlarının burada tekniğe odaklanacağım. Gerekirse bir yüzme antrenörüyle çalışacağım. Kışın tekniğimin üstünde çalışacağım. Yazın da yüzmeyi yoğunlaştıracağım açık denizde. Yani şimdi sizinle birlikte maraton antrenmanlarına başlayacağız. Yaklaşık 4 ay var önümde. 4 ayın sonunda 42.2 kilometreyi bakalım nasıl koşacağız. Saate sorarsam şu andaki kondisyonumla 3 saat 43 dakikada koşacakmışım. Ama <laughs> bu iddialı bir zaman. Saat yarım maratonu da 1 saat 47 dakika gösteriyordu benim için. 1 saat 59 dakikada zorla bitirmiştim ama bir yarış değildi o. Tek başıma koştum. Yarışta biraz daha hızlı oluyor. Ama maratonda şimdiki kondisyonumla 3.43 koşabilir miyim bilmiyorum. Şimdiki kondisyonumla 3.43 koşarsam bu antrenmanlardan sonra herhalde 3.10 falan koşmam lazım ki çok zor rakamlar yani, gerçekçi olmak lazım. Bakalım birlikte antrenmanlara başlıyoruz. Bugün şimdi bir orta koşum var. 55 dakika. Düşük tempo. Nabız aralığıyla koşuyorum arkadaşlar. Yani şu anda birinci, ikinci nabız bölgesinde bir 10 dakika ısınmam var. Sonra üçüncü nabız bölgesinde 40 dakika koşacağım. Sonra da yine 1-2 nabız bölgelerinde 5 dakika soğuma yapacağım. Bitecek. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar.
Ne kadar oldu? 20 dakikaya yakın oldu. Şimdi artık nabız 3. bölgede. Şu anda 130 nabız. Böyle koşacağız. Çok zorlamadan koşuyorum. Zaten nabzımı da belli bir aralıkta tutmam lazım. Sonuçta bu bir antrenman. Unutmayalım. Çünkü ben ilk koşmaya başladığım zamanlar sanki hep yarıştaymışım gibi koşuyordum. Hep en hızlı. Daha hızlı yapabilirim. Halbuki hiç gerek yok. Sakatlanmalara da sebep olabiliyor. Geçen sene arka alt baldırlarımdan, tendonlardan sakatlandım mesela. O yüzden o zamandan beri böyle daha programlı koşuyorum. Çok daha iyi oluyor. Koşularımda ilk 1-1,5 kilometre sonra durup açma germe yapıyorum. Bayağı iyi geliyor. Tendonlar için hem de sakatlıkları engelliyor. Öneririm size de. Size turistik <laughs> bir koşu yapıyorum. Arkadaşlar, ODTÜ'deki Bilim ve Teknoloji Müzesi. Gördüğünüz gibi. Fırsat bulursanız gelin. Özellikle çocuklar çok seviyor burayı. Evet, koşuya başladım. Görüyorsunuz elimde yine harika. Kafamdaki buff Türkiye Triatlon Federasyonu verdi. Bakın. Geçenki triatlonda Ayhan tam anısına dağıtıldı. Çok da değerli bir triatlet kaybettik. Allah rahmet eylesin diyelim.
Bugün böyle şimdi bir 15 dakika 16 dakika ısınma var. Sonra tempo. Son 2 dakika. Evet. Nabız biraz toparlandı. Yaklaşık 18-15 saniye sonra ikinci set başlıyor. Yine sonlara doğru açarım. <laughs> Evet. Son 1 saat 40 saniye. Konuşamıyorum bile. Nabzım 174 şu anda. Evet. Bu set de bitti. Şimdi nabzımı düşürüyorum. Düşürebilirsem. Bu set biraz daha yokuş yukarı oldu. O yüzden muhtemelen biraz daha yavaş koştum. Ama yine burada yaparsam diğer antrenmanları her hafta karşılaştırma imkanımız olur. Normalde bu antrenmanları düz bir parkurda yapmayı seviyorum. O zaman gerçek hızımla koşabiliyorum. 1,5 dakika. Yokuş çıkıyorum. Evet. Şimdi bitti.
Nabzı düşüreceğiz. Sonra bir soğuma koşusu. Güzel oldu ama. Her şey maraton için. Arkadaşlar bu antrenmanları kendimiz için yapıyoruz. Dolayısıyla yaparken her şeyimizi vermemiz lazım. Ben her şeyimi veriyorum. Sonuçta yine bana dönüyor. Tabii sağlık kontrollerinizi lütfen yaptırın. Ben daha geçen cuma yaptırdım. Her yıl yaptırıyorum. Koşabilirsin dediler. Günaydın arkadaşlar. Yine bir sabah, yine koşuyoruz. Yine Emir'deyim. Bugün bir uzun koşu var. Yaklaşık 1 saat 45 dakika sürüyor. Hep en düşük tempo gibi sayılır. Yani yine nabız bölgesi olarak konuşursak 1 ve 2. nabız bölgesinde bir 80 dakika. Sonra bir 15 dakika 3. nabız bölgesi. Sonra da soğuma koşusu. Bu daha çok hem kondisyonu, işte uzun süre koşabilme becerisini, eklemlerin koşuya adaptasyonunu arttırıyor. Görüyorsunuz ağaçların arasında çok güzel bir koşu. Böyle bu tempoyla fıtı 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 koşacağız. İşte mesela maratona hazırlanıyoruz. Yaklaşık 4 saatlik bir koşu olacak. Böyle uzun uzun koşular yaparak eklemlerin o uzun koşuya alışmasını sağlıyor aslında. Siz biraz Emir izleyin.
Evet arkadaşlar, koşumuz bitti. Güzel oldu. Keyifliydi. Şimdi bir açma germe yapacağım. Esneme. Rahatlama. Sonra da bugünlük tamam. Esnemeyi burada yapıyorum genelde. Şurada, arkada. Güzel oluyor. Genelde dediğim Eymir'e geldiğim zaman yani. Bugünkü antrenman keyifliydi. Teşekkürler tekrar. Kıssadan ise şu. Hadi artık çıkın koşun ya. Just do it. <laughs> Görüşürüz. İyi günler.